Mutfağımdan herkese merhaba. Airfryer'da pişi tarifini paylaştığımdan beri daha çok tarif gelsin, daha çok tarif gelsin diyorsunuz. Ben sizi kırar mıyım? İkinci tarifim ne biliyor musunuz? Hepimizin bayıla bayıla yediği ama benim her zaman çok yağda kızardığı için böyle yani ayda yılda bir yediğim bir tarif var. Çıtır acılı tavuk kanatları. Bayılıyoruz değil mi hepimiz? Ay ne kadar güzeldir o. Ama her seferinde, her yediğimde vicdan azabı çekiyorum çünkü çok derin yağ istiyor. Ama dedim ki biz bunu yaparız. Yağda kızartılmışını bile evde yapmak çok zor biliyorsunuz. Sadece o fast food zincirlerinde yiyebiliyoruz. Ama bugün Airfryer'da azıcık pıs pıs yağımızla dışı çıtır çıtır, içi sulu sulu işte o acılı tavuk kanatlarını yapıyoruz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. 750 gram tavuk kanatlarım var. Önce onların marinasyonu ile işe başlayacağız. Kabıma alıyorum. Bol acı toz kırmızı biber ve soya sosu. Soya sosum tuzlu olduğu için o yüzden tuz kullanmıyorum. Tuzsuzsa soya sosunuz biraz da tuz kullanın. Ve su. Şöyle üzerine çıkacak kadar su. Ve kapağını kapatıp buzdolabına kaldırıyorum. En az 4-5 saat bu marinasyonda bekleyecek. Lezzeti inanılmaz olacak. Vaktiniz varsa bir gece önceden yapın. Ertesi gün de pişirin. 5 saat kanatları güzelce marine sosunda buzdolabında beklettiğim. Şimdi panesini yapıp airfryer'ımıza atacağız. Ama onun öncesinde birazcık da patates kızartmak istiyorum. Şöyle azıcık yağladıktan sonra biraz karıştırıyorum. Electrolux Airfryer'ımı açıyorum. Gördüğünüz gibi haznesi oldukça büyük, kocaman bir tane tavuğu alabiliyor. Şöyle patatesleri bırakıyorum. Şöyle sallayıp yayalım. Hazneye yerleştiriyorum. Dokunmatik zaten benim bütün tuşlarım. Patates ayarını seçiyorum. 180 derecede. Kendi belirliyor derecesini. 15 dakika diyor. Basıyorum ve kızartmaya başlıyorum. Patatesler kendi kendilerine kızarırlarken biz kanatlarımızı hazırlayalım. Şöyle sostan alıyorum. Güzelce şöyle süzdürüp una atıyorum.
Şöyle koyduktan sonra her tarafını güzelce una buluyorum. Her tarafını güzelce una buladım ve fazla ununu şöyle elimle alıyorum. Bakın. Şimdi çok enteresan bir şey yapacağım. Buna gerçekten çok şaşıracaksınız ama işin formülü bunda. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle su dolu, içinde süzgeç olan bir kasenin içerisine bu tavukları atıyorum. Una bulanmış tavukları suya atıyorum yani. Una buladığımız tavukları neden suya atıyoruz ki dediğinizi duyar gibiyim. Hatta un şimdi orada dağılmayacak mı, su da çıkmayacak mı diyorsunuz değil mi? Bakın hiç çıkmıyor. Gayet üzerinde kalıyor gördüğünüz gibi. Peki bunu neden yapıyorum? Hani o üzerindeki partiküller var ya, hani çıtır çıtır böyle katman katman oluyor. Genelde onu cornflakesle ya da mısır gevreğiyle vermeye çalışıyorlar. Ama aslında olay bu. Bakın una iyice buluyorum. Şöyle sallıyorum ve suya atıyorum. Suda da hiç böyle unlar gitmiyor, kaybolmuyor. Birazcık şöyle suda bekleteceğim. Bu arada elimi yıkayacağım. Birazcık beklesin, sonra süzüp tekrar onu karışıma alacağım. Bu arada patatesleri de şöyle bir karıştıralım. Patatesler güzelce kızarmaya devam ederken şu kalan una birazcık tuz, birazcık sarımsak tozu, birazcık da karabiber ilave ediyorum. Güzelce şöyle karıştıralım. Biraz da toz kırmızı biber koyacağım. Şimdi suda bekleyen tavukları güzelce süzüyorum. Bakın nasıl bulamaç halindeler. Şimdi bunları tekrar una buluyorum. Şöyle atalım. Bakın nasıl o partiküller oluşmaya başladı bile. Şöyle yine sallıyorum. Unun fazlasını tamamen alıyorum. Şöyle tabağa koyuyorum.
Şimdi burada çok önemli bir püf noktası var. Şimdi bunu normalde kızgın yağ atsanız sorun olmaz. Ama airfryer'da yağ kullanmayacağımız için unun yanmasını istemiyoruz. O yüzden şöyle tamamen üzerini yağlayacağım. Yine fıs fısla. Bu arada patateslerim oldu. Hemen onları da çıkartıyorum. Oh, mis gibi altın sarısı olmuşlar. Ve dediğim gibi şöyle hepsini güzelce fıs fıs spreyle yağlıyorum. Hiçbir tarafında unun böyle kuru şekli kalmadı. Şöyle haznemizi de alıyoruz. Hazne zaten patatesten biraz yağlı. Tavukların yağladığım kısımlarını aşağıya gelecek şekilde koyuyorum. Diğer tarafını da haznenin içinde yağlayacağım. Ve diğer taraflarını da yağlıyorum. Ve artık kızarmaya gidebilir. Koyuyorum. Burada but resmi var tavuk için. Onu seçiyorum ve basıyorum, kızartıyorum. Şimdi şöyle bir açıp bakalım. Ne güzel ya, hiçbir tarafa yağ sıçramadan, koku olmadan böyle güzel tavuk kızartmaları yapmak değil mi? Of, her zaman yenebilir böyle. Bakalım nasıl olmuşlar. Of of of. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Biraz da şöyle arkalarını çevirmek istiyorum. Of, çok güzel kızarmışlar. Kaplamaları da gayet güzel üzerlerinde. Ve şimdi son kalan 5 dakikasında da birazcık da şöyle çevrilmiş şekilde pişmeye devam etsin. Hazneyi tam doldurmadığım için bence tamamdır. Yani 18 dakikada pişti. Evet, dediğim gibi nar gibi kızarmış. Bakar mısınız şunların güzelliğine, mis gibi kokuyor şu anda. Şöyle yanına biraz da patates kızartması.
İşte altın sarısı kaplamasıyla gayet güzel yağda kızarmış gibi değil mi? Ama yağda kızartmadık tabii ki. Azıcık fıs fıs yağla kızarttık. Artık vicdan azabı çekmeden bu çıtır tavukları tüketebileceğim. Bakar mısınız güzelliğe? Gelin gelin bir de iç dokusuna bakalım değil mi? Şöyle alayım. Bakar mısınız? Dışı çıtır çıtır. Şöyle bir de içine bakalım. İçi de pişmiş mi? Ve sulu sulu mu tabii ki? Of! Bakın. Dışı çıtır çıtır, içi sulu sulu. Parladığını görebilirsiniz zaten ve ne kadar da güzel pişmiş içi. İşte müthiş değil mi? Dışı çıtır çıtır, içi sulu sulu. Artık vicdan azabı çekmeden bu güzellikleri yiyebileceğim. Hem de üzerinde öyle mısır gevreği yok, mısır cipsi yok. Sadece un ve suyla bunu hallettik. Hem de azıcık fıs fıs yağla. Ama yağda kızarmış gibi aynı o çıtır tavuklardan oldu. Ama yağdan eser yok. Ne kokusu var, ne pisliği var. Temizlik yok Figen ama airfryer'ı kim temizleyecek dediğinizi duyar gibiyim. Kim temizleyecek? Tabii ki bulaşık makinesi temizleyecek. Onu alacağım haznesine, hemen bulaşık makinesine koyacağım. O işte tamam. Bana sadece afiyetle yemek düşüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte ona tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik tariflerle buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.